Evet, günaydın arkadaşlar. Canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yine zeytin topluyoruz. Zeytin toplamaya gideceğiz. Ee, dedik en azından son iki ağacımız kaldı. İki, iki ağacımızla bitirelim. İki ağaçla bitsin, ondan sonra rahatlayalım ve sonra ne yapacağız hayatım? Zeytinleri sıktırmaya götüreceğiz. Zeytinleri sıktırmaya götüreceğiz.
Araba bulabilirsek.
Tabii araba bulabilirsek bu arada. Tabii araba da çok önemli. Arabasız hiçbir şey olmuyor. Yani dışarı çıkamıyoruz. Yani, yani burada işte araba sıkıntısı olduğu zaman çok kötü. Her zaman evde kalıyoruz. Yağmur oluyor, dışarı çıkamıyoruz. Yani bir şekilde ama idare etmeye çalışıyoruz. İnşallah Allah nasip ederse araba almayı istiyoruz. Ama
Evet.
kısmet. Para biriktirmemiz lazım. Para olmayınca hiçbir şey olmuyor. Yani ondan dolayı biraz para biriktirmemiz lazım araba almamız için.
Nasıl geçiniyorsunuz diye bana gene soru sormuşlar sen.
Ha bu arada şimdi e, insanlar tabii ki ben de merak ediyorum.
Niye bu kadar merak ediyorlar? Ben anlamadım.
İnsanlar ne iş yapıyor, nasıl yaşıyor falan. Herkes merak eder. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, ne iş yapıyoruz? Bizim kendi işletmemiz var. Allah'a hamdolsun. Bir şekilde geçiniyoruz. Kendi restorantımız var. E, artı benim e, kendi işlerim var.
Gelirim var.
Gelirim var. Hamdolsun. Kimseye muhtaç değiliz. Yani öyle me- çalışmaya da mecbur değilim. Kendi evim, kendi yerimiz. Günümüze şükürler olsun. Allah'ın verdiklerine şükürler olsun. Yani böyle bir şekilde geçiniyoruz. Yani çalışmada mecburum yoktur. Gelirim de var. Kendi iş yerimiz de var. Şükürler olsun. Yani yani merak edenlere buradan söylüyorum. Yani kendi kendi işletmemiz var. Restorantımız var. Bu şekilde bir şekilde geçiniyoruz. Fazla da yani şunu yapıyorum buradan geliyor para. Bunlar da açıklamaya da gerek yok. Ben de kimseninkini de sormuyorum. Kim ne kadar kazanıyor, kim nereden geliyor.
Çok mu?
Bunu bilmeniz yeterlidir. Bir şekilde oluyor. Yani herkesin ne iş yaptığı da o kadar önemli değil. Bu arada günümüze başlayalım o zaman. Çıkalım hadi bakalım. Nigar Hanım çıkalım mı?
Bakalım aşko.
O zaman çıkalım yavrum.
Ben rahat bir şeyler giyeyim de.
Tamam hadi sen de giyin. O zaman dışarı çıkalım ve bugünkü zeytinlerimizi de toplayalım. Günümüz başlasın. Buradan bir de dünkü Azerbaycan'da vefat eden kazada şehitlerimizin ailelerine başsağlığı diliyorum.
Şehitlerimiz var, onu da
Çok üzüldüm. Yani üzücü bir olay gerçekten ve pf, bilmiyorum da nasıl oldu o olayı tam olarak ama bence suikasttir. O kadar komutan, yüzbaşı, binbaşı, yarbay, yani kesin başka şeyler var. Tabii o bizi ilgilendirmiyor. O Çok değişik yerlere gidiyor. Buradan hepsinin ailesine sabır ve başsağlığı diyorum. Mekanlar cennet olsun. Gerçi onlar zaten cennetlik. Hepinizi öpüyorum. Aşağıda görüşürüz.
Yakacak
Evet, şu anda dışarı çıktık. Çayımızı aldık. Nereye gidiyoruz? Bahçeye.
Bahçeye Yusuf Bey kazandı.
Bahçeye gidelim. Birazcık zeytin toplayalım. O zaman başlayalım.
Birazcık.
Çayımızı da aldık.
Birazcık da ne kadar birazcık.
Buradan herkese afiyet olsun. Siz de bir çay hazırlayın. Birlikte içelim. Hadi bakalım.
Şunları giyelim. Ben spor ayakkabı giyeceğim.
Vallahi güzel olmuş. Eline sağlık.
Çay güzel değil mi?
Sen bana bir terlik verirsen sevinirim.
Al sen benim ayağımdaki terlikleri al o zaman, ben ayakkabı giyiyorum.
Ver onu sen bana. En azından biraz daha rahat olur.
Alacağım işte. Şunları da kaldıralım. Ayakkabılarım temizlenecek.
Dünden belli bir baş ağrım var arkadaşlar.
Berbat durumda. Neyse ağrım, benim de başım ağrıyor.
Parola at. iki üç tane parola attım sabahtan beri. Anca daha yeni kendime geldim. Yani gerçi sigarayı da bırakalı ben iki ay oldu. iki aydan beri de sigara içmiyorum. Sigarayı da bıraktım. Bazen canım çok istiyor ama yine de stop diyorum. Hayır, dur, kendini durdurman lazım. Kendimi biraz durduruyorum. Evet arkadaşlar, dün iyi ki temizlik yaptık, süpürdük. Birazcık iyi oldu. Zeytinleri hallettik. Şöyle göstereyim. Günaydın bahçem. Bugün de bugün de temizlik var. Zeytin toplayacağız. Şöyle annemin tabii köşesi. Buyurun gelin, burada bir çay içeriz. Gerçi bizim balkon da iyi. Balkonda da içebiliriz. Geniş. Halası dün bunu Aras'a hediye etti. Kapısının önünde duruyordu. Dedi götür Aras'a ver. Aras dedi onu yumruklasın. Aras için iyi olur. Burayı temizledik dün gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Arkaya. Arkaya gidelim, zeytinlerimizi toplayalım. Arkaya gidelim. Gidelim. Evet, şu anda arkaya gidiyoruz. Arkaya gidiyoruz. Burada bizim Almanlar kalıyordu. Onlar gitti. Şöyle göstereyim içeriği. Şöyle göstereyim. Almanlar gitti. Almanlar gittince de öyle kaldı işte. Evet, arka bahçeye geldik. Portakal. Portakal. Portakalımız da var. Şöyle tutayım. Evet. Bu, bu zeytini topluyoruz. Burada bir tane zeytin ağacı daha var. Bunu toplayacağız. Bunda da bayağı var yani aşkım ya. Maşallah. Bunu toplayacağız. Ve burada da bir tane var. Onu da göstereyim. Burada da bir tane var. Onu da toplamamız lazım ki. Üstünde var mı? Bakayım ben. Bunda Yani olmayacak kadar çok az. Ama yine silkeleriz, bakarız. Ne çıkarsa şansımıza. Evet. Evet canlarım. Çayımı içeyim. Sonra zeytin toplamada görüşürüz. Nigar Hanım. Çok güzel bir hava var. Herkesi Antalya'ya davet ediyorum. Buyurun çıkın çıkın gelin. Şahane bir hava var. Gerçekten mükemmel bir hava var. O zaman öpüyorum sizi. Evet, yeniden buradayız. Ağacı silkeledik ve bitirdik. Bu arada bizim benim şarjım, telefonun şarjı olmadığı için ben fazla bir şey çekemedim. Yeniden telefon kapandı, açtım.
Aç ağzını.
Son dakikaları çekiyorum. Aras. Aras merhaba, hoş geldin. Aras Bey. Aras Bey ile güzel yarın vloglar yapacağız. Ee, sohbet edeceğiz.
Okuldan sonra. Yavaş aşkım.
Yarın bütün gün bizim günümüz.
Yavaş anneciğim.
İşlerimiz var. Ondan dolayı da kimse kusura bakmasın, buradan söylüyorum. Yani yok bu ne oldu, yok şu geldi, misafir geldi, benim annem için.
Yok, ben yarın kahvaltıya gidiyorum.
Ya ben işimiz var hayatım.
Yok, kahvaltıdan sonra Aras okuldan geldikten sonra planımızı yapabiliriz.
Yarın bir sıkı... Yo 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 öyle.
Tamam.
Tamam neyse, tartışmaya da gerek yok gerçi.
Aç hele ağzını.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben bir şarj edeyim telefonumu. Sonra yarın yeniden devam edeceğiz. Gerçi ben bugün hala video çekeceğim de. Şimdilik burada işimiz bitti. Gidelim o zaman Nigar Hanım. Yemek yiyelim birazcık. Aras yapma oğlum. Babacım yapma, günah hadi. Evet. Biz evdeyiz. Tabii akşam yaptık. Bu arada Aras uyudu. Ee, Aras uyudu ve biz anca çünkü biraz hem sohbet edeceğiz. Biraz hem Nigar'la kahve içeceğiz. Ve sonra ben videomu yükleyebilirim. Ee, videoyu, bugünkü videomu bir, en azından bitiririm. Montaj falan vesaire. Biraz da sizden sohbet etmeye, etmiş olacağım. Ee, günümüz böyle geçti. Kahveyi yapayım. Görüşelim. Biraz bak şöyle şuraya koyuyorsun. Bunu da bırak.
Bozuk kırıldı o. Şurası tutmuyor bak. Şurası var ya, şu olayı görüyor musun? Şuraya takılıyor normalde. Şurası bak, şurası oraya takılıyordu. Şurası var ya.
Aha aha.
Olmadı çok severim.
Çekiyor musun sen şu anda?
Hı hı, çekiyorum.
Kendini bacaklarına mı?
Hem sohbet et.
Merhaba. <laughs> Alıştırma yapıyorum arkadaşlar. Çünkü her gün daha böyle enerjik. Aslında ben çok enerjik birisiyim zaten.
Sadece Nigar mı frenliyor? Bir şey söyleyeceğim.
Sadece New York yani ama
Kahveyi sana ya hazırlayacaktım. Bana her şeyi yaptırıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Merhaba.
<laughs> Duş aldım.
Her gün.
Gözlerim rimel aktı. Ben de gideyim saçlarımı tarayayım.
Hayır, her gün yeni bir açılışla.
Kahveyi sen yapana kadar. Niye pembelerin bana yakıştığını bile bile kamerayı yukarıya doğru çeviriyorsun?
Hmm. Hayır, hayır, pembeler yakışıyorsun canım sen.
Göbeğim görünmesin sadece yeter ki. Çok göbeğim çıktı.
Kahveyi yapayım. Oturalım kahvemizi içelim.
Ben de şu gözümün altındaki akmış rimeli falan sileyim.
Bu arka, arkadaşlar gerçekten bu şapkayı takmayı hiç sevmiyorum. Ama bu saçımı sezon bittiği için kestim.
Ama <laughs>
Bu hale geldim. Ama az kaldı.
gel sana biraz kendi saçımdan kesip koyayım.
Yo yo, teşekkür ederim canım.
Hı? Bir şey söyleyeceğim. Ee, alt.
Ha bu arada benim saçlar da şurada bir yerdeydi daha önce. Uzundu. Bayağı uzundu. on beş yıl uzun saç kullandım. Nigar'ın saçı gibi.
<laughs> Yalnız benim saçım gibi. Kesinlikle benim saçım kadardır.
Fot-, at, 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 atarım fotoğrafını.
<laughs> Benim bir, de, bir dakika dur kamera.
Atarım fotoğrafını.
Şu benim kadardır eminim yani şöyle.
Tam fotoğrafı atarım.
Tam bu kadardır.
Tam fotoğrafı atarım.
Sen şey <laughs> bir şey bir şey diyeceğim bir şey.
Atacağım fotoğrafı, göreceksiniz. Hı.
Ee, gideceğim şimdi bunu söyleyeyim de. <laughs> Bana diyorlardı ki benim vloglarda sen konuşurken sözünü kesiyormuşum, sana konuşmaya izin vermiyormuşum.
E, vermiyorsun bak yani.
Ama şu anda kendi vlogunda sen bana aynı şeyi yapıyorsun.
Ha? Merhaba. Evet, hadi kahve için. <laughs>
Enerjin gayet güzel. Arası uyuttun ya tabii.
Evet, enerji, evet. Aras.
Arası daha doğrusu ben uyuttum.
Evet, evet, evet. <laughs> Herkesten bir şey alıyorum.
Ben dedi yatağa girdikten sonra dedi ben, bana dokunup beni uyandırmayın dedi.
Yemin et.
Vallahi öyle dedi. Hadi yap kahveni, başlayalım sohbete.
Çık oradan sen de. Şurada makyajını şurada yapsana.
<laughs> Çık oradan. Makyaj yapmıyorum ya, makyajımı siliyorum.
Tamam, makyajını orada yap sen.
Göbeğim, göbeğim de çıkmasın. Benim kızlar diyorlar ki enişte ne güzel oldu ya.
Önce.
Nigar'ı izledikten sonra Nigar'ı daha çok görüyoruz. Sen, senin kanalda da izliyoruz falan.
Hayır. Şimdi az şöyle kaldırayım.
Kendimi önemsiyorum.
Tamam. Ben kahveyi yapayım. Biz buradayız. Ben buradayım. Yani bu Nigar ama bir dakika, bir saniye.
Üçüncü yedir kahveyi yapayım diyor.
Bir dakika ya. Bu, bu vlog benim vlogum. Yani bu telefon benim telefonum. Şu an senin telefonunda değiliz yani.
Tamam özür. Tripod benim ama.
Tripod para kazanınca tripod.
Tripodumu kullanma o zaman. Her şeyimi sen kullanıyorsun.
Para kazanınca tripod alacağım.
Montajı yapan Nigar. Ondan sonra izleyicisini bölüşen Nigar.
Arkadaşlar tripod dükkanı olan yok mu? Bir tane tripod gönderin. <laughs>
<laughs> Tripodunu Nigar'ın kullan. Tamam çıkardım fincanları çıkardım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Normal süt koysana, o zaten şeyle karışık ama süt tozuyla karışık.
Koyacağım ben de. Merhaba. Diyor.
Millet diyecek ki bunlar gece gece enerji içeceğim içmişler. Ne bu enerji? Vallahi bir şey söyleyeyim mi kızlar?
Ay enerji değil aşkım.
Yemin ederim. Arası uyuttuktan sonra o kadar iyi oluyor ki her şey. <laughs> Değil mi?
En azından
Ben neden seviniyorum biliyor musun? Aras uykusunu alıyor, zamanda yatıyor falan. Bu durumdan dolayı çok mutlu oluyorum. O yüzden de tabii ki seviniyorum. Mantı fazla geldi. Her yerimizi şişirdi.
Aşkım sobanın üstünde bence kaynar su vardır çaydanlığın içinde.
Var mıdır?
Adam da şaşır. Tabii canım, içerisi hamam gibi yanıyor. Ben gideyim saçlarımı tarayayım, sen de orada kahveni yap o zaman.
Tamam hadi.
Neyle ilgili konuşacağız beyefendi?
Ya beş dakika sohbet edeceğiz. Ondan sonra zaten kapanışı yapacağım ben.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen çık oradan bir.
<laughs>
Çık git hadi. Git, git saçını tara.
Ay, yazıklar olsun.
Yani. Yani.
Ben kahvemi biraz da şekerli isterim.
Şekerli.
Azıcık şekerli.
Süt, süt olması lazım şimdi.
Biraz da süt. Bir kahve yapacaksın, onu da beceremedim. O tezgahın üstündeki tahta ne?
Başka. O, o bana lazım.
Öyle. Bir daha ben günlük vlog çekerken sen de çekme. Sen erkenden paylaşıyorsun. Benim benim için bir sürprizi kalmıyor.
Evet.
Sen zaten günlük vlog çekmiyorsun ki. Başka bir şey çek.
E, tamam işte ben de sana diyorum işte.
Gezi yapacaktın hani.
Ya gezi yapıyorum ama sen aynı vlogları aynı gün paylaşalım demek istediğim.
Ben yetiştiremiyorum. Ben senin gibi on dakikalık video yapmıyorum ki.
İşte olay da orada ya.
Bir de senin mobilinden hemen yüklüyorsun. Benim öyle bir şansım yok. Wi-Fi. Ben mobilden de olsa yüklenmiyor. Görüyorsun değil mi? Senin telefonun işlemcisi daha hızlı.
Hmm.
Aşkım inşallah zehir gibi yapmazsın ya kahveleri.
Nasıl yani?
Ne bileyim yani kahvelerde pek başarılı değilsin de. Oh. <laughs> Oh. Ne izleyeceğiz?
Evet, şimdi kahveyi yaptık. Bunu kapatıyoruz, yerine koyayım.
Yarın kahvaltı yapıyorum ya.
Ee, yarın biraz da biraz da şeker atalım bunlara.
Çok fazla değil benimkine.
Tamam.
Allah sana çok şükür. Yarın cuma, hayırlısı olsun.
Evet. Kahvelerimizi içmeye geldik bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Artık videolarına lütfen benim kanalı linkler misin? Senin izlemelerin benimkinden daha yüksektir çünkü. Adam on dört gündür kanal açtı.
Ya
İzlenmeleri benimle başa baş gidiyor. Hatta benim bugün izlenmiş şey izlenmişim iki bin, beyefendinin iki bin üç yüz.
tamam, ben sana şu anda.
Feride'den de gelenler oldu ama.
Ya ha bu arada buradan da e, Feride beni dest bir şey söylemek istiyorum.
Destek amaçlı kanalını paylaşmış.
Lütfen bak.
Tamam.
Lütfen.
<laughs>
Buradan da Feride'ye çok teşekkür ediyorum. En azından bugün e, benim sayfamı paylaşmış. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Feride'ye.
Öpüyorum aşkım seni buradan bacım benim.
E, yani yine gelirsen, izlersen tabii ki e, görürsen buradan da selam söylüyorum. Bol bolca.
Bizden gidin Feride izlemiyorsa selamımızı söyleyin, teşekkürlerimizi iletin kızlar.
Evet, teşekkür ederiz. Ondan sonra e, oturduk, kahvemizi içiyoruz. Buradan evet üç yüz, yani şu anda şu dakikadan itibaren üç yüz elli kişiyiz. E, sayfada üç yüz, yani YouTube'da şu anda üç yüz elli kişiyiz. üç yüz elli kişilik bir ailem var. üç yüz elli kişilik bir ailem var benim.
Sen bunu iç, ben içeyim.
Çok iyi, çok güzel ve bu aileyi de herkes bana tek tek mesaj yazıyor. Çok teşekkür ederim. Ee, yani izme, izlemelerim de şahane gidiyor. Ve bundan çok memnunum.
Sen bayağı, ben umutluyum ben senin kanaldan.
Ya ben ya ben umuttan hariç ben mutlu oluyorum. Yani onların bana sabah yazması, en azından izlemem, bir şeyleri paylaşıyorum. Hayatla ilgili, kendimle ilgili. Ya da aslında çok ağır bir insan değilim. Çok şeyim biliyorsun.
Enerji dolusun.
Enerji doluyum ama sadece şey yok yani, nasıl diyeyim yani her gün evdeyiz.
Enerji çok güzel diyorsun. Action yok hayatımızda, araba yok.
Action'ımız yok.
Her yer kapalı.
Arabamız şu anda yok yani her yer kapalı. Yani ama normalde arkadaşlarımız da olsa bile biz action bir insanız.
Sezon değil.
Biz gezmeyi, dolaşmayı, hayatı seven bir insanız.
Hareketli bir hayatımız.
Hareketli. Yani e, buradan yeniden üç yüz elli kişilik aileye geliyorum. Her gün yeni yeni abone olan kişiler. Gerçekten sizleri çok seviyorum.
Teşekkür ederiz.
Her gün yazanlar, ablalarım, buradan abilerim kim izliyorsa artık herkese büyük selam söylüyorum. Ee, çok memnunum bu arada. üç yüz elli kişi ama belki bazılarında yüz bin, bir milyon takip, te, takipçisi var.
İyi ki açmışım diyor musun?
Benim için yani üç yüz elli kişi bile verdikleri enerji bambaşka. Anlıyor musun?
Ya bir de güzel sahip çıkıyorlar sana. Çok sadıklar. Gerçekten izliyorlar, yorum yazıyorlar. Çok güzel moral veriyorlar.
Ben memnunum. Çok güzel gidiyor.
Çok güzel.
Ee, evet.
Beğeniyorlar. Yorumları falan da benden fazla. Bana bir altmış yetmiş yorum gelse kendisine seksen beş doksan yüz yorum geliyor günlük. Çok güzel.
Ama ben yani dikkat ediyorsanız herkese, bak herkese ne olursa olsun yine de cevap vermek veriyorum da yani.
Kıskanmıyorum tabii, ben seviniyorum. Cevap veriyorsun.
Bazıları bazen okuyor, belki yetişemiyorsunuz. Bazen küstahça yazanlar var. Onları zaten hemen blokluyorum. Yani kendini bilmez. Nasıl diyeyim? Hoyt, hoyun falan böyle dengesiz.
Ya o bir beyefendi adamdı zaten onu yazan sana, kadın değil.
Yani bir sürü insan var yani. Zaten onları direkt blokluyorum yani. Sizi takip etmesin abi. Yani öyle. E, bu kaç günden beri dislike atan da yok zaten. Beğenip bir beğen, dislike dediğimiz şey de beğenme butonuyla beğenme.
Beğenmeme.
Yani bu şekil. Ben o dislike atan zaten bir iki üç günden beri dislike de atan kimse de yok.
Görünmüyor ama beğenme yazıyor ama sayısını göstermiyor. Yeni şey öyle YouTube'da öyle bir şey çıkmış.
Hadi be.
Valla bende de öyle.
İyi, çok güzel.
Şimdi o da çok güzel, iyi olmuş.
Yarın cuma.
Yani umarım herkesin kışı, e, önümüzde çok çetin bir kış var. Yani Avrupa, Almanya, Türkiye, Azerbaycan fark etmez. Umarım herkesin kışı çok iyi geçer. Zor, hastalıksız, yani zor durumda olanların hepsine Allah yardım etsin.
Hastalıksız ya. Of, kapanmadan.
Ee, umarım kolaylık, Allah kolaylık sağlar. Ee, bu videoyu çekiyorum.
İnşallah.
Ee, buradan da söylemek istiyorum. Arkadaşlar yarınki ben vlog akşam, yani olmadı bir gün sonra da atabilirim, yarın değil. Yani beni tanıyın videosu çekeceğim. Yani istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Benimle ilgili bütün sorularınızı sorun, ben e, video çekeceğim. Beni tanıyın. En azından bir video olsun. Merak eden kişiye diyebilirim ki evet, benimle ilgili bir şey bilmek istiyorsanız şurada video var zaten. Bu tarihte yayınlamışım. E, bu bir yıl sonra da soran olsa en azından videom altta durur. Yani bir şey demek istedim.
Ben senin bu hayattaki en büyük pişmanlığını çok merak ediyorum. Ben onu yorum olarak mı yazayım yani? Öyle mi cevaplarsın?
Ya ona bir onu şey yaparım. Ona yok yok onu ben şey yaparım.
Yoksa bana özel şimdi cevap verir misin?
<laughs> Soru olarak da alabilirim senden.
Tamam, ben sana yazarım o zaman en büyük pişmanlığını.
Yani yani demek buradan yeniden söylüyorum.
Allah pişman etmesin de.
Neyi merak ediyorsanız hepsini tek tek, isterse video iki saat sürsün. İsim isim yazacağım. Önce not alacağım. Kim ne bilmek istiyorsa, yani üç yüz elli kişi mi, üç yüz elli bin kişi mi? Yani yazın en azından on kişi mi? Fark.
Sen topluluk açamıyor musun?
Yok daha benim, ben hiçbir şey.
Toplulukta soru soramıyorsun. O zaman bu videonun altına yazsınlar. Sen bunu yarın sabah paylaşacaksın zaten.
Hı hı.
Bugün Perşembe.
Ben bunu yarın sabah, yarın cuma, cuma sabahı şu anda konuşuyorum. Siz bunu sabahleyin izleyeceksiniz arkadaşlar.
O zaman yorumlarınızı bırakın aşağıya. Yani yorumlarınızı derken sorularınızı yorumlara bırakın.
Yani bırakın. Eğer çok olmazsa, üç dört kişi olursa çekmeyeceğim. Onu söyleyeyim yani.
Ya tabii canım, en az on on beş soru olması lazım ki bir videoyu karşısına geçmeye değsin yani. Çünkü üç soru cevapı
İsterse yüz tane olsun. Önemli değil yani. Kim olursa olsun.
minimum diyorum. Evet.
Yani minimum minimum falan değil. Ama çok az olursa çekmeyeceğim. Ben videoyu bu sefer günlük vlog atacağım. Ama ötesi gün vlogum zaten öyle bir şey. Beni tanıyın videosu çekeceğim.
Yarın bir şey yapabilirsin. Ben yokum zaten. Ben siz bir gün geçirebilirsin.
Yarın, yo, yarın işimiz var seninle.
Ben yarın <laughs> anneme kahvaltıya gideceğim.
Yarın ben kendi kendime yok, yok işimiz var. Neyse. Buradan yeniden söylüyorum. Şimdi ben video çekiyorum. Sen nereden neyi soktun onu söylemek istiyorum. Sen niye geldin ki yani oralara ya? Şu anda ben video çekiyorum. Öyle. Güzel bir gün geçti bugün pazar günü. Zeytini topladık. Yani iyiydi. Bayağı yorulduk ama. Bir ağaçtan bir çuval yine zeytin topladık. Son iki ağacımız daha var herhalde. İki ağacımız kaldı. O iki ağacı da toplarsak e, İyi olacak. Bitirip sık, bir an önce sıktırmaya götürmemiz lazım.
Bahçeniz çok güzel. Yanlış anlama ama bakımsız demişler.
Ama süpürmemiz lazım. Doğru söylüyor.
Doğru söylüyorlar.
Doğru söylüyorlar çünkü bakmıyoruz ki. Bakma.
Yanlış anlama beni abi ne olur demiş.
Hayır bak o
Ama demiş çok güzel, bakımsız demiş.
bakımsız niye?
Bakamıyoruz.
Bakamıyoruz değil hayatım. Fırtına vardı. Yaprakların hepsi yeniden çünkü yazın ama nasıl cennet gibi. Hiçbir yerde ne pislik ne bir şey. Günlük temiz.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ama yine de anne.
Yerimiz çok büyük Yusuf. İnanın kızlar, yani ön tarafı temizlesen arka taraf dağılıyor. Arka tarafı yani bu bir de öyle bir şey ki bir rüzgarla zaten şu anda sonbahar. Yaprak olayı, budama işi. İnanın bir hafta bir, bir yeri kesiyorsun, öbür hafta yabani otlar bir hafta sonra türüyor. Yani burası arkası hakikaten büyük bir bahçe. E ama ön bahçeyi temiz tutulabilir tabii.
Ya ama ya tabii haklı.
Hurdalar atılacak mesela, toparlanacak.
Bak. Bak şuradan şunu söyleyeyim. Çok haklı. Ama elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Ee, devam edeceğiz.
Yaptık da çekmek lazım.
Değiş, de, evet. De, elimizden geldiği yaptıktan sonra da değişikliklerin hepsini çekeceğiz zaten. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz yani. Ee, iyi olacak. Umarım iyi olur. Buradan dediğim gibi neyi merak ediyorsanız sorun arkadaşlar. Yani
Beni zaten konuşturmadığı için ben kahvemi içtim. Şimdi vedalaşacağım sizinle.
yani yok, sen artık bir yorumlar yapabilirsin gerçekten şimdi.
<laughs> Artık konuşabilir miyim?
Evet. Bir şey söylemek istiyorsan.
Egon tatmin oldu mu?
<laughs>
<laughs> Hem de nasıl cappuccino dermiş gibi içiyorsun kahveyi.
Evet.
E beni konuşturmayacaktıysan niye dedin gel beraber sohbet edelim?
Hayır aşkım, ben kendi kendimi anlatmaya çalıştım ama şimdi sıra bir yorum yapmak ister misin?
Çok güzel. Yo, hiçbir yorum yapmak istemiyorum.
Bugün için
Benim kızlarımı öpüyorum. Benim kanalımda şuraya bir yere link bırakamıyorsun değil mi? Sen link de bırakamıyorsun.
ben bilmiyorum hiç. Bakın şunu da söyleyeyim buradan. E,
Açıklamaya bırakacağım ama o zaman beni, benim kanalımı bilmeyenler.
aşkıma çok teşekkür ederim. Bütün e, editörünü, ondan sonra kanalın yapılışını falan her şeyi o yapıyor. E, editlerimi o yapıyor.
Para kazanmaya başlayınca editör para maaşı istiyorum.
Ben, ben şu anda para, ben, benim derdim ya tabii başka bir şey o.
Para kazanmaya başlayınca yüzde otuz beşini istiyorum.
O yani
<laughs> Alttan elimi cimcikleyecekti. Sonra baktı ki kameranın açısına girmiş.
<laughs> hayır hayır.
<laughs>
Kesinlikle hayır, öyle bir şey olmaz.
Vedalaşalım o zaman, anca zaten montaj yapacağım.
Yok yani.
Bir dünya işim var.
Tamam yani bekle, sohbet ediyoruz. Acele mi var?
Montajını sen mi yapacaksın?
<laughs> Ya.
<laughs> Saat olmuş dokuz buçuk, onda uyumam lazım.
Tamam hayatım ya, uyuruz. Kahvemizi içelim. Kahve içerken sohbet edeceğiz bak.
E beni de konuşturmuyorsun. Nasıl sohbet bu?
Tamam bir yani tamam hadi sen söyleyebilirsin.
Ne konuşacağım?
Sen, benim videoda hadi sana hadi tamam hadi izin veriyorum sana, hadi konuşabilirsin.
Benim zaten kanalım var. Kanalımda konuşuyorum ben.
Şaka yapıyorum, takılıyorum böyle bir şey ama.
Yok be. Ya yapacağını yaptıktan sonra şaka mı oluyor?
<laughs>
Evet.
Bir konu seçelim konuşalım dedim ya.
Ben sadece bunları söylemek istiyordum.
<laughs> Yani senin ne düşündüğün ve ne konuşmak istediğin çok da önemli değil diyorsun.
Söyledim. Ya ya.
<laughs>
Ya. Hayatım yani kahve içtik, sohbet ettik. En azından bugünkü yani video kısa kalmasın. Demek istediğim anlam yani sabah aa bu mu yüklemiş demesinler. En azından böyle daha samimi olur. İçinden geldiği için yani bunu yapıyorum.
Beni fırçaladın, fırçaladın samimi olur bence de ya.
Yani daha samimi olur yani.
Hiçbir şey kesmeyeceğim, böyle olduğu gibi koyacağım.
Yok yok bir şey kesmene gerek yok.
Biz dün senin mantı yaptık, onları söylemedin ama benim kanalda izlersiniz kızlar.
Ha, bu arada mantıyı e, ben telefon çekemedim.
Yani şarjın yoktu.
Çünkü şarjım yoktu. Daha önce de bu te- şeyde de söyledim. Şarjım yoktu. Nigar'ın vlogunda izlersiniz. Mantı yaptık birlikte. O hamuru açtı. Ben içini koydum. Her şeyi bir şekilde yaptık. E, bir şey diyor musun hayatım? Kapatalım mı? Bir şey söylemek ister misin?
Kapatalım aşkım. Ben kızlarımı zaten seviyorum. Onlar çok iyi biliyorlar. Onlara ne kadar değer verdiğimi, fikirlerine kıymet verdiğimi. Bütün vlog boyunca da teşekkür videosu olmaması için kısa kesiyorum. Öpüyorum hepinizi, iyi ki varsınız.
E, benim de üç yüz elli kişi buradan ve Nigar'dan kim izliyorsa herkese.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Abonelerinin dışında da çok fazla izleyenim var. Yani
Ha buradan da şimdi ona kıyaslam. Bakın şunu da söyleyeyim.
iki bin bin arası izleniyor, abonesi üç yüz elli.
Ama
Yani abone olmayan o kadar fazla izleyenim var ki abone olun, öyle izleyin istiyorum ben.
yani çok iyi. Ben şunu da söyleyeyim. Bu arada biz üç yüz elli kişi değiliz arkadaşlar. Gerçekten çok daha yani izleyenlerim çok fazla.
İzleyenleri çok fazla.
Onlara da onlar da benim ailem. Sadece abone olmadıkları için şey yaptım. Yani abone olarak gözüktü, gözüken üç yüz elli kişiyi söyledim ben.
Yorum yazmayan, abone olmayan o kadar insan var ki izleyen seni.
Onları da ayrı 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 hepsine selam söylüyorum. Günlük beni izleyen, tıklayan, bakan, artı abone olamayan. Çünkü bazıları da bilmiyor hayat. Yani isim olarak biliyor ama abone olmayı bilmiyor. Ya da işte e, cihazdan izliyor.
Ya da sadece cihazdan izliyorlar.
Anladın mı demek istediğim?
Şeyleri yok.
Yani e, mail hesapları açık olmadığı için annem gibi düşün yani.
Evet, mail hesapları açık değil.
Kadın bilmiyor ya da öyle düşün. O bazen izliyor ama olamıyor yani.
Seviyor ama doğru söylüyorsun. O da doğru.
Mail açık olmayabilir. Sadece isim olaraktan evet. Tıklar senden gelir, bakar geri çıkar. Yani böyle. Onlara da buradan ayrı ayrı selamlar söylüyorum. Hepinizi ayrı ayrı seviyoruz tabii ki. Ee, yorumlarınızı eksik etmeyin. Yarınki
Gününüz güzel geçsin. Siz bu videoyu sabah izleyeceksiniz zaten.
ve hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun.
İnşallah Rabbim bütün dualarınızı kabul etsin.
Ee, güzel cuma sizinle olsun. Kurban olduğum Allah'ım. Gerçekten hiç kimseye zeval, hastalık vermesin.
Amin.
Evet.
İyi, seni de seviyorum.
Ben de seni seviyorum canım hiç.
Vedalaşalım mı o zaman artık?
Evet, kendinize iyi bakın. Cumanız güzel olsun. Sizleri de çok seviyorum.
Güzel bir gün diliyorum size.
Görüşürüz. Neyi merak ediyorsanız, bu arada Instagram'ı da alta bırakacağım. Ekleyin. Orada da çoğalırız. Orada da en azından sohbet edebiliriz.
Orada aktif misin sen?
Ya açık benimki Instagram.
Ben çok aktif olamıyorum Instagram'da bu aralar.
Yani bir şey merak ettiğiniz zaman bir şey olur. Yani e, öyle yani. Mesela bir izleyicimiz İsviçre'den çikolata gönderecekti.
<laughs>
Yalan oldu galiba. Adres madres yani veremiyorsun ya adres falan yani. Demek istediğimi anladın mı?
Ben Instagram'dan ona ulaşamadım. Kendisinin bana yazması lazım. Ben Instagram adresimi istemiş. Ben de adresimi verdim ona.
İşte diyorum ya yani daha samimi olur yani demek istediğimi anladın mı? Yani hediye mediye göndermek istiyorum, çikolata yani, yani, yani korkuluk morkuluk şu şey.
Çikolata gelince mi? Sen de bayağı çenesi düşüyormuş.
Ya ben hayır abi ben ya sen değilsin ama yine de insan sohbet etmek istiyor.
Kameranın karşısında bir tek çenesi düşen ben değilmişim. E vedalaşıyorduk.
Karşıdakileri ben tamam karşıdakilerle samimi hissettiğim için buradan o samimiyeti hissettiğim için konuşuyorum. Yoksa ben abi ben ya boş ver, öyle değil işte. İçimden geliyor.
Kızlar şimdi diyecek Nigar bizden sıkıldı.
Niye?
Videoyu bir an önce kapatmak istiyor.
Arkadaşlar ben sabaha kadar sizinle sohbet edebilirim ama görüyorsunuz ki olay burada bitiyor.
Canlı yayınların açılınca
Sizi öpüyorum. Bütün Azerbaycan'a, İsviçre'ye, Almanya'ya, bütün her yere, Türkiye'nin her tarafından sizleri çok seviyorum.
bütün dünyayı izleyen her herkese.
Kucak dolusu sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin bu kış gününde hasta olmayın.
Bır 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 hiç susmadı.
Bır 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 susmaz.
Bay bay.
Görüşürüz. Hoşça kalın.